Ben Niyazi. Bugün e, kanal ya profil değiştirdim. Bakın. Ama ismi değiştiremedim, neyse. Şunu hep gösteriyorum. Çok güzel. Şu, şu bantı yapıştırırken şu boşluğu şurada şöyle kalmış. Bu benim. Neyse. Evet. Çöpler. Bunlar çöp arabası. Çöp yazıyor. Çöp almışlar, götürüyorlar. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, yeni kanalıma, ay yeni profilime abone olup like atmayı unutmayın. Ee, takip etmeyi de unutmayın. Ya hiç takipçimiz yok. Artık şey yani takipçi kasmak istiyorum. Evet. Arkadaşlar bize yardım edin. Kanalımızı yavaş yavaş büyütmeye çalışıyoruz. Ay, arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyoruz. Sizi çok özledim. Arkadaşlar şu ışığımı size göstermek istiyorum. Bir videoda göstermiş miydim hatırlamıyorum. Arkadaşlar bakın şunu şöyle bir yakalım. Evet arkadaşlar bakın. Böyle yuvarlak ya. Ay. Şöyle yuvarlak. Şimdi kare yapacağız. Arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor. Çok karanlık. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Şöyle yakayım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın. Kare. Gördünüz mü? Kare. Evet. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Ee, arkadaşlar az önce çek. Aa, Squid Game. Ay. Bekleyin şunu takayım. Neymar. Arkadaşlar Neymar'ın ağzına girin. Abone olup like atmasın. Allah sizi yerim ha. Ee, evet. Şimdi evet arkadaşlar videoyu bitiriyorum. İyi. Hadi gidiyoruz. Bay bay.